Sizlerle ne yapıyoruz? Ne yapalım arkadaşlar? Bugün arkadaşlar YouTube'dan başladım. Yeni gelecek olan Yıldız Tozu şehrini bilirsiniz ya da bilmezsiniz, bilmiyorum. Ben böyle bir kadın gördüm ama bilmiyorum arkadaşlar nasıl olduğunu. Bugün bakacağız. Bakalım Yıldız Tozu şehrimizi bakacağız. Konuşuyor. Bakalım. Evet. Geç. Arkadaşlar. Geçsin bakayım. Ay basılmadı. Ha, basıldı. Konuşuyor bayağı. Evet geldi fragmanımız. Arkadaşlar bu bayağı konuşuyor. Buradan. Bakın. İlerliyoruz da arkadaşlar. Eminim orada kar yağmıyordur. Denizde dolaşırsa arkadaşlar kar yağıyor yani. Ay çok güzel. O parayla alınan karlardan. Ay çok güzel. Bence arkadaşlar çok güzel bir yıldız tozu şeyim. Ben çok beğendim arkadaşlar. İlk 2025'te gelecek ya bir Ocaklarda falan gelecektir. Ha, zaten. <laughs> Sanki 2025'te geldiğini burada da yazıyor. Bence arkadaşlar çok güzel bir şehir. Bence burası bayağı ilerleyecek. Avatar var çok ilerleyecek zaten. Neyse arkadaşlar. Şimdi biz arkadaşlar Yıldız Tozu'na gelmişken diyelim ki arkadaşlar hemen bizim şey yapalım. Hani bizim filmimiz var artık. Filmimize devam edelim. Pijamamla uyumuşum, çok iyiyim. Zaten bugün arkadaşlarım gelecek. Anne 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 uyan anne. Ay kızım neden böyle yaptın? Anne hadi gel. Nereye? Arkadaşlarım. Ay kızım daha çok erken. Hüp anne hadi üstünü giy. Ve ben de üstümü giymeye gidiyorum. Kızım gel buradan giy. Senin kıyafetlerini ben buraya koydum. Hiç vallahi gidemem alt kata. Tamam anne. Ben bunu giyineceğim. Hayır kızım. Çok giyinilir mi? Şunu al da diyeceğim de. Öf kızım bugün gitmesek. Anne arkadaşlarım gelecek. Bakayım. Valla kızım öyle uykusuna yatmışız ya. Üf anne. Tamam kızım ben senin için yapacağım. Tamam teşekkürler. Oh kızım için başka ne yapacağım ya? Şunu da şöyle. Of. Götür götür götür. Şurada mı kalsa? Şurayı da parti için kullanmıştık. Kızımın odası da vallahi gitti ha. Neyse şunu da kardeşimin odası da koyayım da karşıda arkadaşlar. Gel köpüş sen de buraya git. Öf. Şimdi birazdan çocukları getiririm. Şöyle halımız da. Güzel oldu. Şunu da. Şunu da. Bunu da artık temizlemeliyim. Ben şunu getireyim de azıcık güzel olsun.
2025'e çok az kaldı. Neyse ben artık hazırlayayım burayı. Uf. Anneciğim. Anne onlar ne? Anne burası çok tatlı olmuş. Teşekkürler anne. Hadi pizza söyle. Pizza pizza pizza. Tamam dur söylüyorum, telefonumu bakayım. Hemen şöyle çıkalım. Gidelim bakalım yemek söyleyelim. Neydi? Pizza pizza pizza. Bir tane bundan söyleyelim. Neyle yer ki bilmiyorum. Sucuklu bir de tavşan söyle. Onlar kızım olmaz. Onlar çok pahalı. Hadi çöze çok dondurma oldu. O yüzden dondurma almayacağım. Şekliniz de çok oldu. Bir tane yeter. 4 TL tuttu şekerim, çok para. Hani hiç de para değil. Arkadaşlarım geldi oldu. Kızım ya bak geldi pizzada. Sımsıcak. Bunu da şuraya bir yere koyalım. Hadi ben de bunları şov yapmak için oradan geleceğim kızım. Sana dinon dinon. Dinon dinon. Arkadaşlarım geldi, ben açarım anne. Gelin gelin arkadaşlarım. Utanmayın. Çok güzel olmuşuz. <gasps> Çok güzel. Evet evet. Ben pembe oturacağım. Ben de bunu oturayım. Ya da bunu oturayım. Ben de bunu otururum. Dur ben azıcık bunu azıcık yana koyayım. Anne. Anne. Oh dur geldi kızım. Geldim. Hadi bu da size hediyem. Anne televizyonu unutmuşsun şunu televizyonu. Televizyon olmuş. <gasps> Ne televizyonumu hemen getiriyorum çocuklar film izlemeniz için. İlk bir siz dedikodu yapın, ben de getireyim. Arkadaşlar annem de bir gelmedi. Geldim geldim. İstediğiniz zaman açın, tamam mı? Böyle açayım. İstediğiniz zaman böyle açın istediğiniz filmi. Heh. Hadi görüşürüz. İyi bir konuşun, tamam mı? Akşam izlersiniz. Tamam. Tamam anneciğim. Hikaye anlatalım o zaman. Akşam hikaye anlatmayalım mı? Olur. Zaten akşam oldu diyelim. Ay akşam oldu bile. Gelin size bir hikaye anlatmak istiyorum. Ne hikayesi, korkunç mu? Bilmiyorum, korkarsınız bilmiyorum. Hadi hoppa içeceğimizleri de içelim bak. Tamam tamam. Pizzaları da çok güzel, artık yiyelim pizzalarımızı bitirelim. Evet ben bir tane aldım. Herkes paylaşsın. Hadi anlat anlat. Anlat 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 anlat. Hadi.
Şarkıya döndü. Size söyleyeyim ama korkarsanız. Ne korku mu? Evet evet, gelin anlatayım. Bir gün bir kız yaşarmış. Bu kız çok saygısızmış. Ve gerçekten çok korkunçmuş. Gözleri bembeyaz, hem de bembeyazmış. Teni de bembeyazmış. Saçlısı simsiyahmış. Aynı senin gibi. Bir sussana, bir şey anlatıyorum. Tamam. Sonra bu kız herkese kötülük yapar. Bu kız bakıcılar bakmadığını girermiş. Her sağa bir sola bakar, hangi çocuk olacak diye bakarmış. Bir çocuk gözünü kestirince gidermiş. Bir çocuğa gidermiş. Dermiş ki, hey adam bana bak. Ay ne yap ablacığım, ne istiyorsun, gözlerinin neden göz papağı yok? Göz papağı mı? Ay pardon, ne deniyordu ona? Üf. Bana hemen oyuncaklarını ver. Hayır, bunlar bizim değil. Bunlar kreşin. Üf, Allah'ım ya. Ver yoksa döverim seni. Ya da bak, ay söyleyemedim galiba. Mekanımı çağırıp seni orada vallahi testere gibi yaparım. Testere gibi mi? Testere gibi. Yani vallahi her çizik çizik olur. Yoksa parçalara bölünüp yemek mi istersin? Al, al ablacığım. Alayım şunları, bir poşet alayım bari. Bana poşet ver. Tamam ablacığım. Vermek istemiyorum ama arkadaşlar. Sana poşet alman için gittim. Git dedim. Tamam, konuşma diye değil. Tamam ablacığım, hadi ablacığım. Ay, ay zıpladı ya. Üf, hadi böyle ol. Hey kalkın. Ah, ne oldu? Ne oldu? Ne oldu? Bana hemen oyuncaklarınızı verin. Yoksa arkadaşınız anlatsın mı? Ne? Aa, ne demek istiyorsunuz? Bana bak, arkadaşınız anlatsın mı? Yoksa ben mi anlatayım? Çünkü tamam, anlatıyorum. Bakın, oyuncaklarınızı verin. Ama veremeyiz. Bunlar bizim değil. Aramızda kreşin. Bu çocuklar da hep kreşin kreşin. Bana bakın. Verin dedim. Yoksa vermezsiniz. Sizi testere gibi yaparım. Yoksa parçalara bölünüp yememi istersiniz. Ne? Al. Böyle ol. Hayır ya arkadaşım, vermesene. Ağla. Ne, ağlayayım mı? Evet evet, ağla. Yoksa kötü olur. Ağla. Ne, ben de ağlayayım. Oh, çocuklar ağlıyor. Ver bana elini. Hayır. İstemiyorum. Anam, kaçmalıyım hemen.
Ben kaçmalıyım. Daha iki üç tane bile çocuğum. Çocuk çok zeki. Aa, sanki çocuk ağlaması duydum. Nereden geliyor bu ya? Ay. Sen dur burada çocuğum, bakayım çocuklara. Çocuğum, neden ağlıyorsunuz? Evet, bir yabancı geldi, bizim oyuncaklarımızı almaya çalıştı. Evet öğretmenim, ben yanlışlıkla verdim ya. Ah çocuklar, yabancılara bir daha bakmayın. Tamam öğretmenim. Öğretmenim, ben de çok korkuyorum. Ya bir daha gelirse? <laughs> Öğretmenim. Ay, nerede çıktı bu? Nereye kaçtı çocuklar? Polis çağırayım. Öğretmenim, şuraya şuraya. Doğuya kaçmış. Zaten bütün hızla doğuya kaçıyor. Bakayım. Çocuklar, hiçbir şey gözükmüyor. Çok hızlı kaçmış. Neyse çocuklar, hadi ağlamayın. Tamam mı? Evet arkadaşlar, videomuz bu kadardı. Kanalıma abone ve like atmayı unutmayın. Öptüm arkadaşlar. Öpüyorum buradan. Öptüm.